Bu manevi emanetlerin herkes peşinde. Neden biliyor musun? Üstünlüklerini taslayıp, insanların öz değerleriyle oyun oynayıp haksız yere gelir sağlayabilmek için. Bu size yakından göstereyim de gerçek olup olmadığını iyi anlayın. Ve hangi tarihe ait olduğunu da iyi tanırsınız. Bunu gerçek alimler hemen anlar. Asırlar ötesine. Bu da sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dişinin şehit olduğu, kanının damladığı taş bunun içinde. Mübarek 26 yıldır hiç kokusu değişmedi. Bunu da yakından göstereyim. Çünkü insanlar neticede art niyetli ve iman da olmayınca bu da o manevi boşluğu kapatıp bedel üzerimize yüklendiğinde rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu sırtından vurup şehit etmiş, bizim mescidi de kana bulamışlardı. Bu manevi emanetleri buraya getirdim. 7. hüküm burayı vuracaktı ve 26 yıl boyunca Allah rızası için insanlara verdiğim bütün geliri getirip buraya getirdim ve Cenab-ı Allah'ın emriyle bunlar da insanlığın zerresi olmuş olsaydı bu emanetleri ve getirdiğim bütün geliri onlara bırakıp diyecektim Allah rızası için gerçekten fakir fukaraya, zulme değil de kullanın da şehitlerimize bir damla rahmet gitsin. Bu emanetlere de sizde insanlık olduğu için insanlığa hizmet için size bırakıyorum deyip manevi ilimlerin nakliyle birlikte şu Peygamber Aleyhisselam taşın dişinin şehit olduğu taşın üzerine melekler, rahmet melekleri gelip dünyanın her yerinden aynı anda buraya gelecek sevili, saygılı gören insanlar olacaktı. Bir tanesi burada olduğuna dair bize bayağı bir zulüm ve haksızlık yapan dükkan sahibi ve ev sahibinin akrabalarına gösterdik. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun yüzüğü onlarda ve biz görmedik diyemezler. Bir daha göstereyim size. Düşünsene, dünyada maddi manevi paha biçilemeyen değerler ve temelinde 26 yıllık çile olan bir hakkı getirip onlara verecektim. Sahip çıkacaklardı. Dünya genelinde saygı gören insanlar olacak. Onlar tam aksine 3 kuruş haraç istedik, vermedik. Çünkü verdiğimiz takdirde zulümlerine ortak olduğumuz takdirde doğudaki katliama yetişemeyecektik. Maddeden manaya geçemeyecektik. Ve ondan dolayı bize bir